Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Stumble Guys diye Guys diye bir öyle bir oyun oynuyoruz.
Olarak sahip ya da ani doğumlara müdahale edebilecek var mı?
Hadi oynayalım o zaman.
O anda orada doğuma müdahale edebiliyor muyuz?
Hadi sen de açıl ya.
Yani şu anda iki pratisyen hekim olarak çalışıyoruz. Ki pratisyen eşim var, ben e, ve arkadaşım.
Yes.
Burada ancak aniden olan bir e, doğuma tabii ki müdahale edebiliriz.
Hadi açıl be.
Fakat yakınımızda bizim şöyle bir şansımız var.
Açsana oğlum.
E, kampüsteyiz ve yakınlarda acilimiz var.
Orada hiç canım ara bulur neyse.
Ve bu hastayı sevk de edebiliriz. Yani uzun süren bir doğumsa. Bu tabii ki Bu sorumluluğu sadece üzerinize alın böyle cevap verin istemedim.
Hadi işte.
Evet. Aslında bölgeyi şu anda en iyi bilen, e, orada olan,
Hadi. Geri çektim.
e, Yani şöyle birisiniz siz. E, evet, yani zaten gerçekten çok fazla uzman doktor var e, gönüllü.
Hayır hayır.
E, tabii ki şu anda sayılarını bilemiyorum kadın doğumun e, vesaire ama yani ben burada Kahramanmaraş Üniversitesi Acil Servisteki doktorların e,
Hayır. Hayır arkadaşlar.
He canım.
birbirleriyle ta- e, tanışma fırsatı buldum.
Efendim.
Yani gerçekten onlarca
Hayır hayır hayır. Hayır.
Yok.
e, çocuk doktoru, plastik cerrah, ortopedist, kadın doğumcu buradan gönüllü olmuş ve e,
Ya sıfır kişi kazanmış zaten daha.
Ay, hava nasıl soğudu birden ha.
bekliyorlar yani hazır orada bekler vaziyetteler. Yani bir hasta çıkarsa burada olmak istiyorlar yani.
Ya sabır.
Gebelerimiz için tetanoz profilaksisi
Hı, oley.
Hmm. İyi pazara balık var mı?
yapabiliyor muyuz orada?
Bir baksana la.
Hani e, ani bir doğum karşılarına
O kim anne?
He, hamsi varsa bir bak şöyle birini ara.
karşılayabilecek yeterli aşımız var mı elimizde?
Anne o kim?
Necla teyze.
Tamam.
Ee, yani onunla ilgili
Öyle cicim.
Hayır hayır.
Kahramanmaraş Üniversitesi'nde olduğunu biliyorum ama tabii Kahramanmaraş'ın geneliyle ilgili bilgim yok.
Bir şey alacağım pazardan. Ya
Hayır.
Bizim Acıbadem'in bir sağlık kurumunda soğuk zincirimiz olmadığı için yapamadık.
e, sende para varsa bana bir kilo değil şöyle güzel yani iki üç tane pırasa alsan yeter Necla.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. E, Doktor Burcu Akpınar'lı'ya soruyorum.
İnmeyeceğim pazara.
Hem de kadın Burcu Akpınarlı'ya soruyorum.
Çok soğuk. Ama iki üç şöyle iki üç çok pırasa alıver.
E, kadınların e, ihtiyaçlarını, tek, tek ihtiyacını dile getirmesi ülkemizde çok da mümkün olmuyor.
Ben gelince vereyim parası. Pırasa yiyoruz la. He. Canım istiyor.
Hatta bunu söylemekten bile utanıyoruz.
Yok yemek için değil la. Ekmeğe öyle doğrayıp yiyoruz.
Bu anlamda bizlere bir mesajın var mı?
İnan ki tuzuna yediğimiz kadar yemeğe kadar yiyemiyoruz.
Bir yardım çağrın olacak mı?
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım.
Neler söylemek istersin?
Vallahi
E, hijyenleri için ihtiyaçları var. Sağlıkları için ihtiyaçları var.
Evet arkadaşlar devam edelim. İki dakika bir sorun çıktı.
Dolayısıyla e, size böyle hani böyle böyle sözde özel müdahaleler yaparken, bebek de ziyareti yaparken evet, üzerine destek olmak lazım.
O sırada tam reklam girdi. Umarım reklam girmez ya. Şeyi kapatsam mı? Buraya girebilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum.
Aa girebiliyoruz.
Gerçekten kalbimle sarılıyorum, alnınızdan öpüyorum.
İnternet olmadan da girebiliyoruz.
Orada görev yapan, gönüllü olan, mücadele eden herkese e, minnet minnet borcum var sizlere.
Hayır giremiyoruz.
Kendinize iyi bakın, siz güçlü kalın, ayakta kalın. Ee, sizlerin sayesinde orada bir şehir kurulduysa, insanlar bir düzene tabi olduysa, bu en başta gerekmekte.
Hadi ya. Ben oda bulunuyor.
İnanın sizlerin sayesinde de AFAD görevlimiz Enes Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Yani ama neyse.
Allah kolaylıklar versin.
Bizler her çağrımızda
Aa, reklam girmesin, reklam girmesin. Oyundayken girmez zaten. Öyle bir güzellik var.
Özkan, çok teşekkür ediyorum bağlantı için.
O yüzden hiç çıkmayacağım.
Kahramanmaraş'tan ayrılıyoruz.
Ba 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 ba.
Ediyorum. E, şimdi doktorlarımızı sormaya devam ediyorum.
Clean, kanon clean be.
E, Sosyal Psikiyatristi e, Onur Köse Poyraz Fındık stüdyomuzda.
Objektif, objektif.
İç hastalıkları doktorumuz Sinem Karşı'da, e, avukatımız Sinem burada.
Woody, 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 Woody.
Hangi e, sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen hem Twitter tarafından hem de Instagram adresinden bizlere ulaşın.
Pudi, pudi, pudi.
Çünkü bölgeden ayrılmış bir şekilde hayatı ve yaşamını tutunan insanlar bundan sonra hem hak mücadelesinde hem de şunu merak ediyorlar.
Fırla, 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 fırla. Daha hiç kimse kazanmamış ama ben kazanacağım.
Ben oradan ayrıldım. O enkazın altında saatlerce kaldım ama hiçbir yerime bir şey olmadı.
Biri ilk kazanan ben olmalıyım. İlk kazanan ben olmalıyım.
Evime de dönebildim, taburcu edildim ama beni bir hastalık bekliyor.
Viu, işte bu.
Ee, dönebilirde ulaşabilecek hastalıklar var mı?
Can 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 can.
Lütfen sorularınızı yöneltin.
Can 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 can. Adam ne abi ya?
Ee, biraz önce iyi insanları, gönüllüleri ekrana getirdik.
Adam delirdi.
Bir de sosyal medyada e, hepimizin karşısına çıkan, yüzümüzü güldüren, ya iyi ki buradayım yardım gönüllüler, insanlar var.
Şey makinesinin içine girdi. Tırsı nerede o? Adam tur top makinesinin içine girdi ya.
Yaşlı bir var.
Bu oyunu ben de yeni yükledim yani.
E, emekli maaşı, belki biriktirdi, güzel bir parası var.
Deli deli az önceki adam delirmiş.
Ben bu parayı harcayamam.
Muzuz. İsmi Muz yapacaktım.
Diyor ki abi yardım et.
Sonra bir yüz kere değiştirdim ismini. Sonra Muz yapacaktım.
Diğer taraftan e, yaşında, seksen yaşında bir amca umre ziyareti yapmak istiyor ama umre gitmekten vazgeçiyor.
Muzuz. Muzuz oldu. Muz. Öyle işte saçma bir isim. Ya da muzla alakalı bilmiyorum.
Belki de yıllardır o ziyaret olduğu parayı e, bir yardım vakfına, yardım yapan e, kuruluşlara bağışlıyor.
Ne bileyim aklıma öyle bir şey gelmişti. <sighs>
O yüzden iyi insanlar, iyi ki de varlar.
Dang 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 bing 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 bing.
Görüntüleri ekrana gelecek, ardından soru cevap devam edeceğiz. Melek arkadaşım, çok kötü günler geçiriyoruz.
Objektif.
En sevdiğim oyuncaklarımı, elbiselerimi size gönderiyorum.
Aa, Hot Wheels. Burayı kesinlikle kazanırım ha.
Sakın üzülmeyin.
Burası en sevdiğim harita.
Sana ulaşabilir. Güzel günler gönderiyorum. Sakın bana gelmese ben de vermek Çünkü onlar hak ediyorlar.
Ee, burası olacak. Evet. Burayı hiç sevmiyorum.
Kıyafetlerimi, ondan sonra oyuncaklarımı, hepsini verdim.
Evet.
Depremzede arkadaşlarımıza
Evet, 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 evet. Evet. Evet, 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 evet. İşte bu. Çok şanslıyım baby. Hadi, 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 hadi. İşte bu. Oo, beş dakika olmuş. Kesinlikle birinci olacağım.
Yo. Kesinlikle ilk zaman ben oldum. Geliyorlar, geliyorlar. Bunun dişleri orada mı kaldı? Evet, hadi bir kişi daha gelsin oyun bitsin. Evet geldi. Tu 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 tu. Pır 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 pır. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Bin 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 bin. O o o o o. Düşme Rasa Rasa. Burayı kesinlikle kazanacağım. Eminim.
İsimlerine mazabın olmazsa al bu paranı da. Ben seni getiriyorum geleceğim diye.
Hayır. Eğlendim. Neden neden ayrılıyorum? Videoyu da kapatıyorum. Kapatacağım ben. Hepinize bay bay. Aa, şunu alalım ondan sonra bay bay. Belli taş. Bir şey alabiliyor muyum acaba? Biraz buraya çek.
Gerçekten iyi insanlar iyi ki de varlar.
Yok.
Şimdi sizle birlikte sosyal medyada eminim karşınıza çıkmıştır.
doksan, yüz on, yetmiş. A sıradan görünüm.
Görüntülerle ilgili yani gerçi teyzenin bağışlamış olduğu o para belki de o aylık onun tüm ihtiyaçlarını karşılayacak olan e, parasıydı.
Sevgililer çarkı. Ne alaka ya? Yakut çarkı. Ben bunu almaya çalışacağım. Yakut çarkından güzel bir şeyler gelebilir.
Borçluyuz kendisi. Şimdi sorular var. Sorumuz e, Doktor Suzan Alp'e.
En kötü bir şey gelmese zaten.
E, ben bir öğretmenim.
Hepinize bay bay. Bir dahaki videom görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve videomdan haberdar olmak için zil çanını etkinleştirmeyi unutmayın.
Birçok çocukta e, bebeğinin çocuklardan çıkartması Bu çocuklar normal şartlarda.
Oh! Sonunda dedim.